Kahramanmaraş'ta meydana gelen depremlerin ardından en büyük yıkıma uğrayan illerin başında gelen Hatay'da ilk bayram mezarlıklarda gözyaşlarıyla geçiyor. Hatay Ramazan Bayramı'na buruk girdi. Binlerce vatandaşın hayatını kaybettiği şehirde bayramın ilk günü vatandaşlar mezarlıklara akın etti. Yakınlarının mezarlarının başında dua okuyanlar gözyaşlarına boğuldu.
Hiçbir zaman bizi yalnız bırakmadılar. Yani her bayramda birlikteydik. Şimdi elini öpeceğimiz annemiz babamız yok. Yani hayatın tadı kalmadı. Hani yaşama sebebimiz bile yok, öyle diyeyim. Hiçbir şeyin tadı tuzu yok yani onlar yoksa. Zaten onlar var olduğunda bizim her şeyimiz vardı. Onlar gittiğinde zaten bizim her şeyimiz yok oldu.
Dokuz tane cenaze gömdüm buraya. İşte şimdi ziyarete geldim. Zor. Yapacak bir şey yok. Takdir ilahi.
AK Parti Genel Başkan Vekili Profesör Doktor Numan Kurtulmuş ve Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar da mezarlık ziyaretinde bulunarak dua etti.